<laughs> Neyse, bir şarkı daha sabretmek niyetindeyim. Hoş gel. Yalan. Ulu orta konuşma. Ulu orta konuşma bak. Ulu orta konuşma. Madem ki sahnedeki bir kadına aşıksın, kontrollü olacağım. Arka tarafa. Çok teşekkür ederim. Böyle nasıl coşkuyla bağırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, çok da cesur bir şey aslında. Çok az insan yapabiliyor biliyorsunuz. Öyle öğretildi hepimize. Ben çocukluğumu hatırlıyorum. Ee, duygularımızı böyle çok rahat ifade etmek sanki ayıp bir şeymiş gibi. Yani benim kuşağım özellikle. Tiyatroya götürürdü babam bizi. Dünyanın en komik oyunu Müjdat Gezen oynadı, Çılgın Yenge. Bütün salon yerlere yatıyor, dayanamıyor. Biz de gülüyoruz anne babam böyle. O zaman niye getirdin baba bizi buraya ya? Şimdi bundan sonra ben hep anlatıyorum size annemle babamı. Fakat bundan sonra e, konserlerde onlara ayrı bir bölüm açmaya karar verdim. Çünkü zaman geçtikçe iyice oldular. Yani ben böyle bir sitcom gibi bir karı koca, bu kadar kibar, mesafeli. Fakat gerçekten sitcomlar yani. Annem zaten daha önce de anlattım biliyorsunuz. Geçen gün şey oldu. E, e, telefondan hiç hoşlanmıyorum ben. Bir de her yerde çalıyor. Çok da ayıp geliyor. Fakat mecburum. Çift telefonlu oldum. Çünkü bir tanesini e, yani bir süre sonra çok fena yayılıyor ve bütün şarkıcı olmak isteyenler beni tırmalamaya başlıyor. Mecburen numarayı değiştiriyorum. Şarjı bitti bir tanesi. Dedim ki anneciğim dedim hemen dedim kapatır mısınız rica ediyorum. Öteki telefondan arayacağım. Annem cevap verdi. Atasözleriyle konuşuyor ya. Aa, kabak aldım, kıyma aldım, hazırlandım kaldım.